Gelin Einhell bu şarjlı kompresörün kutusunu çıkarmadan önce bir etrafına şöyle bir bakalım neler var, özellikleri nelerdir. Önce bu arkadaşın belirgin özellikleri on sekiz volt olması, on bir bar yaklaşık yüz elli P S I'ye kadar maksimum basınç üretebilmesi ve altmış santimetrelikte bir dahili hortumu üzerinde bulunması ve otomatik olarak shut off, otomatik olarak kapanabiliyor. Herhangi bir açma kapama düğmesi yok. Normalde matkaba benziyor. Tasarım olarak da bir şarjel matkabına çok benziyor. Otomatik olarak da kapanabiliyor. Bu, bu arkadaşın genel özellikleri. Burada ne var diye şöyle bir bakıyorum. Şöyle arkasını çevirdiğimde de yine aynı şekilde burada ayarlanabilir bar seviyelerini burada görüyorum. Şurada dahili üzerindeki aparatları takmak için bir bölge var. Onu burada göstermiş. Otomatik olarak şişirebilme, manuel şişirebilme özellikleri yine bu arkadaşın özellikleri arasında. Burada özellikle belirtilmişler tekrardan bu arkadaşın içerisinde pil bulunmuyor. Zaten Einhell'in bu Power Change diye tabir ettiği bu ürün gamında bir tane batarya aldığınız zaman, bir tane pil aldığınız zaman diğer arkadaşları, diğer ürünleri bu bataryayla, bataryayla kullanmanız mümkün. Bu, bu arkadaşla da şişirebileceğimiz, kompresörle şişirebileceğimiz nesneler de burada resmedilmiş. Araba, top, karavan, işte el arabası, scooter, bisiklet, plaj topları vesaire bu arkadaşlar şişirebiliyorsunuz. Gelin şimdi kutusundan çıkartalım. Kutusundan çıkarmak için şöyle açıyorum. Evet, kutusundan tek parça halinde yekpare çıktı ve içerisinden ve kullanım kılavuzları çıktı. Bu kullanım kılavuzları kendi online sitesinde de mevcut. Oradan da hızlı bir şekilde bakabilirsiniz. Ekstra bir şey var mı? Şöyle bir bakıyorum. Kullanım ömrü yedi yıl olduğu yine belirtilmiş. Evet, ürünümüz burada. Şimdi bu arkadaşın şöyle bir yine genel bir kartına bir bakalım. üç yıl bu arkadaşın garantisi var. Fakat bunu Einhell'in sitesinden kaydettirmeniz gerekiyor. Kaydettirdiğiniz zaman iki yıldan üç yıla çıkıyor. Burada o şekilde bir şartlı üç yıl garantisi olduğunu görüyorum. Üzerine dahili hortumu bu şekilde saklamanız mümkün. Üzerinden şöyle bir tur attırarak yine üzerinden taktığınızda bu şekilde saklaması, kullanması kolay. Bataryasız haliyle biraz hafif, güzel. Batarya geldiği zaman biraz daha ağırlaşacak. Yaklaşık dokuz yüz gram olduğunu biliyorum. Üzerine taktığınız pil on sekiz volt. Böyle bir gücü olmuş oluyor. Dolayısıyla buna göre düşünmek de lazım. Evet, arka tarafta bir minik ekranımız var. Bu minik ekrandan takip edeceğiz diye düşünüyorum. Evet, şu yandaki aparatlar. İki aparatı burada. Bir top şişirme aparatı, bir de normal basınçlı hava aparatı.
Bu tarafta da bir bisiklet şişirme aparatı. Şu şekilde ürünle beraber bu arkadaşları koymuş. Bu şarjlı kompresörün ekstra güzel özelliği bu üzerindeki sıkıştırılabilir özellikli olan bu ağzı bence. Diğer bazı ürünlerde bu şiş, sıkmalı oluyor. Arabaya takmanız biraz daha hani hava kaçırması muhtemel. Bu şekilde e, takıp bastığınızda daha kolay, daha pratik bir şekilde hava basmanız mümkün hale geliyor. Bu arkadaşın kullanma kılavuzunda şöyle bir uyarı vardı. Kompresörün çalışma anında manyetik alan oluşturduğu ve bu yüzden üzerinde işte bu duruma sıkıntı olabilecek cihazlar olanlar varsa elinizde tutmamanız gerekiyor. Dolayısıyla bunu bırakıp yerde kendi otomatik olarak şarj etmesi, kendi otomatik olarak hava üflemesi daha uygun. Bunu belirtelim. Bu gözden kaçmasın. Bir manyetik alan. Büyük ihtimalle diğer şarjlı kompresörler de aynı şekilde bu havayı basınçlarla getirirken bir manyetik alan oluşturuyor olacaklardır. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Kompresörün üç tane üzerinde aparatı olduğunu, bir de kendisiyle beraber dört tane aparat, yani şişirme fonksiyonu olduğunu söylemiştik. Bunu yana alalım ve bu ürünle beraber şöyle bir Einhell'in bir, iki, üç, dört, dört de yukarıda sekiz parçalı bir ekstra şişirme aparatlarından da aldık. Bakalım bunun içerisindekiler neler vaat ediyor. Gelin bir ona bir bakalım. Evet, şöyle bir torba halinde çıkıyor. Yine içerisinde bir kullanım kılavuzu mevcut. Şöyle dursun bu arkadaş. İçerisindeki aparatlar şöyle bir açayım. Evet, bu sekiz parça aparatın birincisi şöyle büyük şişirme işlemleri için, deniz yatağı gibi büyük şişirme işlemleri için kullanılabilir gibi duruyor. Bunlar iç içe geçmeli gibi duruyor. Bakayım. Bunun nihayetinde nasıl takılır? Bir bakalım, devam edelim. Bir tane daha bir şey var. Şu da bunların bağlantı. Evet, şuradan bizim kompresörümüze bağlanabilir gibi duruyor. Bakayım. Evet, bu şekilde kompresöre bağlanıp hava üfleyebilir. Şu çoklu parçası. Evet, bir tane daha futbol topu şişirme aparatı. Kendisinin üzerindekinden biraz daha kaliteli. Kendi üzerindeki biraz daha ince gibi geldi bana. Yani şöyle bir baktığım zaman üzerindekinden bir tık daha kaliteli. Yani şu şu uçtan kırılabiliyorlar bunlar. Bu öyle değil. Kırılacak gibi durmuyor. Ekstra olması güzel oldu. Ekstradan şöyle bir bağlantı aparatı daha, bir de şöyle bir bağlantı aparatı bu çoklayıcıların içerisinden çıkıyor. Bu üründe almak isteyenler olursa şöyle bir neler var içerisinde görmeniz açısından göstermiş olayım. Gelin isterseniz bu şarjlı kompresörün neler yapabildiğini uygulama olarak bir bakalım. Evet, şimdiki deneyimizi bir buçuk amperlik akümüzü taktık ve motorumuzun tekerleğini şarj edeceğiz. Şimdi herhangi bir düğmeye bastığımızda bu arkadaş açılıyor. Şu anda sıfır otuz bar diyor. Otomatik olarak barla açılıyor. Şuradan P S I'ye getirdiğimizde beş P S I varsayılan. Bunu otuz dörde bir çıkarayım. Şöyle otuz dört şu anda. Şimdi çıkartıyorum. Şu anda mevcut havası var zaten. Hava kontrol yapmış olacağız. Varsa eksikse takviye etmek isteyeceğiz. Şimdi takıyorum.
Takarken biraz hava kaçırdı. Şimdi üzerindeki şu anda otuz bir bar var diyor. Otomatik basması için aşağıya bastım. Evet, yaklaşık bir dakika içerisinde dört P S I'lik hava takviyesi yapmış oldu. Evet, hızlı diyebileceğim bir şekilde ön tekere de bir bakalım. Şimdi aynı işlemi ön teker için yapacağım. Ön tekere de otuz bir P S I basmak istiyorum. Şu an içerisinde yirmi yedi buçuk gösteriyor ki bunları ben yakın zamanda kontrol etmiştim. Birazdan benzinlikte de bir kontrol etmek istiyorum. Şimdi bir otuz bir var. Alt düğmeye otomatiğe bastım. yirmi yedi buçuktan otuz bir bara. Evet, bu da yaklaşık bir dakika içerisinde bir dört P S I'lik havayı çok rahat bir şekilde bastı. Şimdi önce kompresörümüzü açtıktan sonra bunu bastırmadan yerine takıyoruz. Daha sonra mevcut basıncı burada gösteriyor. Üst düğmeyi kullanarak bunu P S I'ye getirdiğimizde şu an içerisinde otuz beş P S I hava olduğunu gözlemliyoruz. İçerisindeki havayı biraz indikten sonra şu anda mevcut havası otuz iki buçuk. Ben bunu otuz dört P S I yükseltmek istiyorum. Şuradan hızlıca otuz dört P S I yaptıktan sonra otomatik alt düğmeyi basıyorum. Evet, yaklaşık bir on beş yirmi saniye içerisinde otuz dört P S I'ye tekrar yükseltti. Tekrardan da bu şekilde aldığımda otuz dört P S I'ye tamamlamış oluyorum. Şimdi bir tane topu şişirelim. Üzerinin öndeki içindeki iğneyi buraya taktıktan sonra topa yerleştiriyorum. Ve üstteki manuel tuşuyla evet, karşı topu da çok rahat şişiriyor diyebiliriz. İğneyi çıkartıyorum. İçerisindeki diğer bir aparatta şöyle bir basınçlı hava nozulu dediği parça. Buna taktığımızda hava üfleyebiliyoruz. Ama bildiğimiz o tazikli hava tabancasındaki havayı maalesef vermiyor. Biraz hava üflüyor. Biraz hava üflüyor ama tazikli bir hava buradan alamıyorum. Bir başka bir şeylere şişirmek bu parçayı kullanabiliriz. Evet, şimdi scooter'ımızın lastiğini şişirelim. Bu scooter'lar yaklaşık kırk P S I hava istiyor. Şu anda içerisinde gördüğünüz gibi beş P S I hava gösteriyor. Bunu kırk P S I yükseltiyorum. Otomatik. Evet, bu kadar süre içerisinde scooter'ımızın lastiğini Şişirmiş oldu. Tabii çıkartırken biraz hava kaçırması normal. Ona göre hava basmamızda fayda var diyebilirim. Bu bilgiyle videonun sonuna geldik. Einhell'in bu şarjlı kompresörü C E C C on sekiz Li Solo versiyonunun kutu açılışını ve denemelerini sizle beraber yapmış olduk. Ürünle ilgili soru, görüş ve önerileriniz varsa yorum olarak aşağı bırakmayı, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.